Merhaba sevgili öğretmenlerimiz. Bugün sizlere kapsayıcı eğitimin bileşenleri, kapsayıcı okul ve sınıf ortamları konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bu oturumda sizlere kapsayıcı eğitimin bileşenleri, erişimin kapsamı ve nasıl artırılabileceği, katılımın kapsamı ve nasıl desteklenebileceği, desteklerin kapsamı ve bu bileşenlerin tamamının ilişkisi, bir okulu, sınıfı kapsayıcı hale getiren özelliklerin neler olduğu, okulların ve sınıfların hangi bakımdan geliştirildiğinde kapsayıcı hale gelebileceği ve buna yönelik neler yapılabileceğinden bahsedeceğim. Sizler bu bölümü tamamladığınızda kapsayıcı eğitimin sınıflarınızda, okullarınızda nasıl işler hale gelebileceğinin çerçevesi olan erişim, katılım ve destek bileşenleri hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. Bir okulu kapsayıcı hale getiren özelliklerin ne olduğunu açıklayabilecek, okulların ve sınıfların kapsayıcı özellikleriyle ilgili fikir yürütebilecek, sonraki oturumlarımızda yer alan konularımızı bu temelde daha net açıklayabileceksiniz. Kapsayıcı eğitimin bileşenlerine görselde yer alan şekilde baktığımızda merkezde çocuğu merkeze alan sistemde onun öğrenme ve gelişim gereksinimlerine göre bireyselleştirilmiş destekler sunulması, sosyal etkileşimin desteklenmesi ve buna yönelik öğretmenlerine destek sisteminin işler hale getirilmesi bu kapsamda yer almaktadır. Erişim, fiziksel engellerden arındırılarak sınıfın ve okulun her noktasının tüm çocuklar tarafından kullanılabilir olması, öğrenmeyi desteklemeye yönelik çeşitli türde etkinliklere izin veren şekilde sınıf ortamının düzenlenmesi, sınıftaki tüm materyallerin çocuklar tarafından bireysel gereksinimleri temelinde kullanılabiliyor olmasını ifade etmektedir. Okulun ve sınıfın her yerinin çocuklar tarafından erişilebilir olması demektir. Evrensel tasarım ve farklılaştırılmış öğretim temelinde sınıf ortamlarında erişimin artırılmasına yönelik öneriler sizlere daha sonraki ortamlarda sunulacaktır. Erişim ve erişilebilirlik zaman içerisinde bazen karıştırılabilir kavramlar olabilmektedir. Erişim, fiziksel engellerin ortadan kaldırılarak çeşitli etkinlik ve ortamların oluşturulması ile her bir çocuk için gelişim ve öğrenme süreçlerine yönelik uyarlamalar yapılmasını içerir ve bunun da evrensel tasarım ve farklılaştırılmış öğretim ilkeleri temelinde olmasını öngörür. Erişilebilirlik ise herkesin istediği her yere, her hizmete bağımsız ve güvenli olarak ulaşabilmesi ve bunları kullanabilmesidir. Okullarımızda rampaların olması, trabzanların, merdivenlerin çocuklara göre yapılması, sıraların, masaların boyunun çocukların oturabileceği düzeyde olması erişilebilirliğe örnek olabilir. Bu kapsamda pek çok rapor bulunmakta ve buna göre fiziksel ortamın değerlendirilmesi de yapılmaktadır. Katılım ise oyun ve öğrenme etkinlikleriyle meşgul olma ve her bir çocuk, öğrenci için aidiyet duygusunu teşvik etmeye yönelik çeşitli öğretim ve müdahale yaklaşımları kullanmayı ifade etmektedir.
Öğrencilerin, çocukların oyun ve öğrenme etkinliklerine katılımlarının en önemli göstergesi fiziksel olarak orada bulunmanın yanı sıra etkinliklerle, materyallerle, öğretmenle, sınıftaki diğer yetişkinlerle meşgul olmasıdır. Çocukların etkinliklere katılımının sağlanmasının amacı onların etkinliğin, rutinin aktif bir üyesi hale gelmesini ve akranlarıyla bir arada olmasını sağlamaktır. Bir arada olduklarında aidiyetleri gelişecek ve aynı zamanda öğrenme etkinliklerinden yararları da artacaktır. Kapsayıcı eğitimin bileşenlerine katılım boyutunda yine baktığımızda katılım çeşitli özellikleri olan öğrencilerin kapsayıcı ortamlarda bulunmasından çok daha fazlasıdır. Öğrencilerin bireysel öğrenme ve gelişim özellikleri temelinde çeşitli uyarlamalar yapılarak etkinliklere, derslere katılımını ifade etmektedir. Bunların detayını daha sonraki oturumlarda somut örnekler üzerinden konuşacağız. Destekler, kaliteli kapsayıcı eğitim uygulamalarının gerçekleştirilmesi için sistem düzeyinde desteklerin altyapısının oluşturulmasına yöneliktir. Okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişiminin organizasyon yapıları ve kapsayıcı eğitimi destekleyen veri sistemleriyle işbirliğini kapsamaktadır. Tüm bu bileşenler yekpare olarak ayrı ayrı önemliyken aynı zamanda bir araya geldiklerinde tamamının kaliteli kapsayıcı eğitimi oluşturan ögeleri barındırdığını söyleyebiliriz. Kapsayıcı eğitim bileşenlerinin tamamı çocuğu merkeze alarak ona bireyselleştirilmiş destekler sunulmasını, eğitim ortamına aidiyet ve sosyal ilişkilerinin geliştirilmesini, buna yönelik olarak öğretmenlerin mesleki gelişimlerinin desteklenmesini ve bu sürecin de izlenip değerlendirilmesini gerekmektedir. Bir bakıma bu yaptığımız çalışma da bu destekler sisteminin bir parçasıdır. Kapsayıcı eğitimin bileşenlerinin okul ortamında, sınıf ortamında nasıl ortaya çıktığına bakacak olursak, kapsayıcı okullar yetersizliklerine, tanılarına, kültürel özelliklerine bakılmaksızın tüm çocukların aynı ortamda eğitim alabildiği okullardır. Kapsayıcı okullarda çocuklar okul ortamının her yerine, yemekhaneye, atölyeye, tiyatro salonuna, lavabolara, masalara, sıralara, kendi eşyalarına erişebilir durumdadır. Gelişimsel yetersizliği bulunan çocuklar akranlarıyla birlikte aynı ortamlara rahatça girebilmekte ve onlarla aynı saatte okulda bulunmaktadır. Akranları 5 saatte okulda bulunuyorsa kendileri de 5 saatte okulda bulunmaktadır ve aynı ortamı paylaşmaktadır. Tüm çocuklar okulun olanaklarından yararlanmakta, servis gibi, eğlenme fırsatları gibi, ek destekler, kurslar gibi ve mevcut eğitim programlarına adil şekilde katılabilmektedir.
Kapsayıcı okullar ve öğretmenler ile ilgili konuşacak olursak, kapsayıcı eğitimde öğretmenler çocuklara sunulan desteğin sınıf ortamında erişimi ve katılımını artırıcı özelliklere sahip olmasının teminatıdır. Öğretmenler çocuklar arasındaki etkileşimleri kolaylaştırarak, tüm çocukları aynı etkinliklerin ortağı yaparak, aynı sınıfın parçası olduklarını hissettirerek sınıf kimliği oluşturur ve basit uygulamalarla da olsa bu kimliğin sürekliliğini sağlar. Öğretmenlerimizin bir tanesi, sınıfımda engeli olan bir çocuk olması bazı arkadaşlarımın ifadesiyle fazladan iş diyor. Ancak zaten işimiz çocukların eğitimlerini planlamak ve yürütmek. Çocukların hepsinin ilgisi farklı, ihtiyacı farklı. Bazısı arabalara bayılıyor, bazısı renkli bebek resimleri çizince mutlu oluyor. Bedensel engeli olan bir çocuğun rahat oturmasını sağlayınca etkinliklere katılması desteklenebiliyor. Gözlüğüm olmasa yolumu bulamayacak kadar gözlerim bozuk mu benim mesela? Ne farkım var o çocuktan? Hepimizin kendi içinde desteğe ihtiyacı olan özellikleri var. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok ve kapsayıcı okullar ve sınıflar bu anlamda öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, hepimizin kendine aidiyet duygusu içerisinde hissedebilecekleri yerler, onlara destek sunulduğu müddetçe. Kapsayıcı okullardaki tüm personel, çocukların, öğrencilerin okula geldikleri andan itibaren, bahçeye adım attıkları andan itibaren tüm personel tarafından selamlaşılması ve güler yüzlü karşılanmasıyla, destek olabilecek personellere çocukların özel ihtiyaçları, kullandıkları ilaçlar, alternatif destek aldıkları destekler, kullandıkları araçlar hakkında bilgi verilmesiyle, çocukların, öğrencilerin yapabildikleri temelinde okuldaki tüm personel tarafından desteklenmesi kapsayıcı kültürü oluşturan en temel adımdır. En önemli adımdır aynı zamanda. Kapsayıcı okul ortamları ile ilgili bütüncül olarak bir değerlendirme, bir çerçeve sundum sizlere. Kapsayıcı sınıf ortamına bakıldığında bir sınıf ortamı içindekilerden çok daha fazlasıdır. Öğretmen bu ortamdaki en temel aktördür. Öğretmenlerimizin özelliklerine göre kah bu ortam çok neşeli, çok coşkulu, bazen biraz daha modu düşük, biraz daha hüzünlü, bazen biraz keyifsiz, bazen biraz daha huzurlu olabilmektedir. Aynı zamanda şöyle bir benzetme yapacak olursak, ben öğretmenlerimizle bulunduğum ortamlarda bunu söylediğimde çok hoşlarına gidiyordu. Öğretmenlerimiz adeta sınıf ortamlarının enerji veren mitokondrileri gibi. Ve çocuklar da bu yapının diğer elemanları olarak düşündüğümüzde bu enerji öğretmenlerimizden çocuklarımıza yansıyor, öğrencilerimize yansıyor. Ve bu ortamın dinamiği, bütün özellikleri aslında öğretmenlerimizin çocuklarında gördükleri, öğrencilerinde gördükleri ihtiyaçları destekleme odağında gittiğinde kapsayıcı hale gelebiliyor.
Öğretmenlerimiz sınıf ortamını düzenlediğinde sınıf ortamı kendisini oluşturan o dört duvardan çok daha fazlası haline gelebiliyor. Buna bağlı olarak kapsayıcı sınıf ortamını düşündüğümüzde aslında kapsayıcı sınıf ortamları çeşitli özellikleri olan tüm çocukların farklı öğrenme ve öğretme şekillerine zemin hazırlayan, bunlara imkan veren, aidiyet, sosyal ilişkiler ve etkileşimi oluşturan, her çocuğun kendi hızında ve kendi öğrenme şekliyle öğrenmesine yönelik olarak desteklendiği, öğrenmeyi ve katılımı destekleyen kaynakların yer aldığı, tüm çocukların birlikte öğrenebildiği ve eğlenebildiği ortamlardır kapsayıcı ortamlar. Kapsayıcı sınıf ortamlarını düşünelim, kendi sınıf ortamlarımızı düşünelim. Bunu farklı kademelerde düşünelim sevgili öğretmenlerim. Okul öncesinde ortamlarımız daha farklı, ilkokulda daha farklı, ortaokul ve lisede öğrencilerimizin gelişim özelliklerine bağlı olarak daha farklı. Bu özelliklerin sınıfın fiziksel özelliklerini düşündüğümüzde o ortamdaki sıralar, masalar, camlar, pencereler, öğrencilerin eşyalarını koydukları dolaplar ve diğer şeylerle birlikte böyle bir ortam düşünelim. Bu erken çocukluk döneminden bir örnek. Diğer kademelerinde göz önünde bulundurduğumuzda aslında her ortamın kuş bakışı bakıldığında o ortamın fiziksel özelliklerinin sosyal etkileşimini desteklediği ve etkilediğini düşünebiliriz. Bu ortamı düşündüğümüzde fazlaca büyük bir alanı, geniş bir alanı, bir kenarlara yığılan rafları, öğrenme merkezlerini çok da desteklemeyen bir boyutu olduğunu söyleyebiliriz. Ve kendi içinde avantajları ve dezavantajları da bulunuyor. Aynı zamanda böyle bir ortamı düşündüğümüzde sınıfın yine alanının kullanımına bakıldığında öğrenme merkezlerinin düzenlendiği ve çocuklara bağlı olarak nerede ne yapmaları gerektiğine ilişkin bir düzenleme yapıldığını da görüyoruz. Okul öncesinden bir örnek, fakat diğer kademeleri de böyle düşündüğümüzde sıraların yan yana mı konulduğu, U düzeninde mi konulduğu, yuvarlak mı konulduğu, bunların hepsi aslında hem sınıfın fiziksel özelliklerini değiştiren hem de sosyal etkileşim özelliklerini değiştiren boyutlar olarak karşımıza çıkıyor. Kapsayıcı sınıfların ekolojisi. Kapsayıcı sınıflar aslında biz ekoloji sözcüğünü biraz daha pastoral şeylerden, iklim, atmosfer, doğa ile ilgili özelliklerden bilsek de aslında sınıfımızın da bir ekolojisi var sevgili öğretmenlerim. Sınıf ekolojisinde her kademeye bağlı olarak gördüğünüz gibi sıralar bu şekilde dizildiğinde öğretmenle tek boyutlu bir ilişki, yuvarlak olarak dizildiğinde daha farklı bir düzen, grup olarak küçük grup çalışmalarına elverişli olarak düzenlendiğinde daha farklı bir etkileşim, diğer ortamlarda düzenlendiğinde daha farklı bir yapı ortaya çıkıyor. Kapsayıcı eğitim ortamlarında kapsayıcı sınıf ekolojisi Hem fiziksel ekolojik özelliklerle hem de sosyal ekolojik özelliklerle ortaya çıkıyor. Fiziksel ekolojik özellikler sınıf ortamındaki materyaller, araçlar, ortam düzeni, görseller, çizelgeler, sınıftaki yetişkin çocuk oranı, çocukların duyduğu ek destek ihtiyaçlarına göre değişebilirken sosyal ekolojik özellikler çocukların birbiriyle arasındaki etkileşimi, yetişkin çocuk etkileşimi, materyaller ve ortamla etkileşim, sosyal ilişkiler ve aidiyetle birlikte ortaya çıkıyor. Ve bakıldığında hem fiziksel ekolojik özellikler hem sosyal ekolojik özellikler dikkate alındığında kapsayıcı eğitimin bileşenlerinin erişim, katılım ve destek boyutlarının tamamını bir araya getirici özelliklerin bir araya geldiğinde görüyoruz. Kapsayıcı sınıf ortamlarının nasıl geliştirilebileceği ile ilgili konuşacak olursak, kendimize şu soruyu sorduğumuzda kapsayıcı eğitim ortamı nasıl düzenlenir ile birlikte aslında ben öğretmen olarak sınıfımdaki tüm çocukların bu ortamdan yararlanabilmesi için neler yapabilirim diye düşündüğümüzde, tüm çocukların sınıf ortamından yararlanabilmesi için neler yapabilirim sorusunu kendimize sorduğumuzda aslında sınıf ortamının hem fiziksel hem sosyal ekolojik özelliklerine ilişkin yapabileceklerimize yönelik cevaplar da bulabiliriz sevgili öğretmenlerim. Erişim, katılım ve destek bileşenleri okul ve sınıf temelli ele alındığında bu önerileri rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Fiziksel ortama yönelik her kademede öğrencilerin özelliklerine göre dolapların, materyallerin düzenlenmesi, görsellerin hazırlanması çok çok önemli. Bazı öğrencilerimiz okul öncesinde de olsa, ilkokulda da olsa, sonrasında da olsa ki sonrasında biraz daha kolay. Neden? Çünkü öğrencilerimizin, çocuklarımızın okul yaşantısı arttıkça o okul ortamında neler yapacaklarına ilişkin kendi davranışlarını da düzenleyebiliyorlar. Ancak okul öncesi eğitim geçmişi olmayan, ilkokula yeni başlayan çocuklarımızda ve özellikle yine okul öncesi eğitim geçmişi olmayan ve okul öncesi eğitim kurumuna yeni başlayan çocuklarımızı düşündüğümüzde bazı çocuklarımızın diğer çocuklardan, akranlarından daha fazla desteğe ihtiyacı olduğunu düşünebiliriz. Daha önceki derslerimizde, konularımızda zihinsel dönüşümden ve kapsayıcı eğitimle ilgili dilimizi dönüştürmenin, zihnimizin yansıması olan dilimizi dönüştürmenin aslında pek çok boyutta bize yararlı olduğunu söylemiştik ve kapsayıcı anlayışı geliştirmede önemli olduğunu söylemiştik. İşte bu noktada eğer biz çocuklarımızı yapabildikleri, yapamadıkları değil, yapabildikleri yönünde eksikliklerini vurgulayarak değil, destek kavramını düşünerek onlara yönelik neler yapabiliriz düşündüğümüzde inanın düşünme biçimimizde yer değiştiriyor.
Çocukları engeli ve yetersizlikleri ya da akranlarından farklılaştıkları çeşitli özellikleri bağlamında değerlendirmekten çok biz onu nasıl destekleyebiliriz, onun için neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde hemen öneriler de geliştirmeye başlıyoruz. O zaten böyle dediğimizde, o böylenin içerisine hapsettiğimizde çocuklarımızı desteklemek için de çeşitli öneriler geliştiremiyoruz sevgili öğretmenlerimiz. Dolayısıyla farklılık kavramı ya da eksiklik ya da sınırlılıklar değil, anahtar kavram olarak destek kavramını ele aldığımızda kapsayıcı eğitimle ilgili neler yapabileceğimiz konusunda da kendi fikirlerimizi geliştirebiliriz. Kapsayıcı eğitim sosyal bir alan olduğundan diğer alanlar gibi çok rahatlıkla şunu söyleyemiyoruz. Değişkenler bunlar ve biz bunları yaptığımızda işte böyle bir ortam oluşturmuş oluruz. Her çocuğumuzun özelliği farklı, her öğretmenimizin özelliği farklı. Dolayısıyla çocuklarımızı destekleyebileceğimiz noktalar da birbirinden farklı. Bu anlamda diğerlerinden daha fazla desteğe ihtiyaç duyan çocuklarımızı düşündüğümüzde okul açıldı, yeni geldiler. Diğer çocuklarımız, okul yaşantısı olan çocuklar kendi davranışlarını düzenleyebiliyorlar. Okul yaşantısı olmayan çocuklarımız, öğretmeniyle tanışmayan, herhangi bir öğretmenle tanışmayan çocuklarımız o ortamda neler yapacağını bilmiyor. Dolayısıyla bizim tüm çocukların gelişimini desteklememiz için desteğe ihtiyaç duyan çocuklara yönelik birkaç minik, minik örnek vermek istiyorum sizlere. Ortama, sınıfa yeni gelen çocuklar sınıftaki sıralara nasıl oturacaklarını, masalarda neler yapacaklarını, eşyaları nereye koyacaklarını bilemeyebilirler. Ve o ortam onların yabancı oldukları bir ortamdır. Bu bağlamda tüm çocuklara yönerge vermek evet bir yoldur, açıklama yapmak da bir yoldur. Bununla birlikte çocukların anlayabileceği şekilde farklı görsellerle sınıf ortamını desteklemek, sınıf ortamında çocukların kendi davranışlarını düzenlemelerine yönelik görseller oluşturmak, dolaplara içerisinde ne olabileceğini işaretleyen hatırlatıcı materyaller, görseller yerleştirmek, aynı zamanda bu görselleri çocukların anlayabileceği şekilde birden fazla uyaranlı şekilde değil, net bir şekilde orada verilmek istenen mesaj her neyse ona odaklı biçimde hazırlamak bizim kapsayıcı eğitim ortamlarını oluşturmaya yönelik yapabileceğimiz en temel şeylerden. Ve aynı zamanda bunlar fiziksel ekolojik özelliklerle ilişkili. Peki sosyal ekolojik özellikleri düşünecek olursak, erken çocukluk eğitim ortamlarında öğrenme merkezleri, diğer ortamlarda, diğer kademelerde sınıf ortamını düzenlemek bizim çocukların özellikleri çerçevesinde yapabileceğimiz şeylerden. Zaman zaman büyük grup etkinlikleri, zaman zaman 4-5 kişilik küçük grup etkinlikleri, Ve bunu yaparken birbirine ihtiyaç duyabilecek akranların bir araya getirilerek bunun yapılması çok önemli noktalardan olabilir. Aynı zamanda özellikle kaygı yaşayan ve hangi etkinlikten sonra ne gelecek, hangi dersten sonra ben ne yapacağım, bundan sonra yapmam gereken şey neydi konusunda kendini düzenleyemeyen çocuklar için görsellere yer verilmesi, etkinlik çizelgelerinin hazırlanması, bu bağlamda önerilebilecek noktalardan bazıları olabilir sevgili öğretmenlerimiz. Bundan sonraki derslerde bunları görseller üzerinden ayrıca tek tek ele alacağız. Özetleyecek olursak, erişim, katılım ve destek bileşenleri kapsayıcı eğitimin sınıflarımızda nasıl işler hale gelebileceğine ilişkin öneriler sunuyor. Kapsayıcı okullardaki öğrencilerin fiziksel ortamı en iyi şekilde değerlendirebilmeleri bizim onlara sunabileceğimiz destekle ilişkili. Öğrencilerin okulun aynı ortamlarında birlikte öğrenip eğlenebildiği, okulun tüm personeli tarafından çocukların kabullenilebildiği ortamlar, kapsayıcı ortamlar. Ve bu kapsayıcı ortamların geliştirilmesi de siz öğretmenlerimize büyük ölçüde bağlı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve katılımınız için.